Selam arkadaşlar. Bugün bugün ustalık artı elo'da, yani Challenger'a doğru giden elo'da yüzde elli beş kha'zix ban oranı nedir? Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum. Demek ki bir ipnelik var. Dedim ben oynayayım. Ne ipnelik var? Hemen o birincinin kastığı itemlerin önünde build'i yaptım şu an ekranda ürünler. Ve girişte set bana dedi ki bozsam bu oyunu dedi. Son on saniye kala. Dedim neden? Büyük bir jungle diff görüyorum dedi. Jungle da Sejuani karşı jungle. Sonra chatte yazdığına bak. Oyun istatistiklerini gördü herhalde girişte. Baktı şeyden siteden. Hani jungle diff görüyordun. Karşıdaki beni yiyecekmiş. Yer yavaş yesin. Hala görüyorum diyor. Benim tarafımdan değil mi bu sefer? Karşının içinden geçeceğim. <laughs> Aha. Sejuani midde. Sejuani geliyorum. Ay. Ay ne oluyor? Neler oluyor? Baba geldim. Potumu da içtim. Flash'ı var mı bu çocuğun? Sejuani'ye doğru kaçıyor. Kaç oğlum. Ding koydum çocuğu. on numara çocuk koyduk oraya bir tane. Gel gel ayrı hedefe düş bakayım. Baba ben bununla. Aa! Aldım aldım aldım. Oğlum beş can üç can bir can o gördük belki, emin değilim. Bir an flash atsam falan diye düşünüyordum. Vay be. Set nasıl sırıtıyor. <laughs> Böyle geri vites görülmedi. Şimdi ilk olarak adamlar yoğun alıyor. Sonra baba sisi pençe alıyorlar. Sonra gecenin kıyısı. Öyle iplenik var bu itemlerde. Sonra Dominik ya da melek alıyorlar. Canlara bak, gördün. Hemen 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 koşuyoruz oraya. Kuleye vurun lan, plate alın lan. He, kobra vur. Kobra elli altı elli altı vur. Vur vur. Ezreal tam şu an dönmüştür baba. Şimdi bunun dojlamamız lazım. Aynen. He. Rally rally oğlum. Bak ayrı hedef değilken de çok güzel vuruyoruz. Kanka onu kurtaramadın ama benim Tristan'am geliyor, bakıyorum göz ucuyla bir baktım. Geldi geldi geldi. Oy Q'ya üç saniye. Senin bomba patlayacak, ben oraya kaçacağım olacak. Her şey hesapta anasını satayım. Allah'tan kulenin bir, bir adım daha atsa belki kuleden dolayı tek hedef gidecekti var ya, ondan çok korktum bir an. Bu arada arkadaşlar Class Game'de gördüğünüz gibi Riot ve Valorant puanı çekilişi var. Katılmak çok basit. Sadece yorumdaki referans linkinden katılacaksınız. Haberiniz olsun. Moruk buradan bir de bir ziyaret ediyorum. Bak çok güzel. E açarsan o adam nanay. Nanay aç E'ni, aç E'ni, bu kadar bak. E'yi açıyorsun. Gerisine hiç karışmıyorsun kardeşim. Anam anam anam. Attım lan attım, uzaktan vurdum yemin ediyorum. Ana benim ormana girmeye cesaret etmiş. Hemen kaçtı bak, gördün mü? Şş, gel gel Seju gel. Gel oğlum, kırıp kaçma hemen. Oğlum bundan mı korkacağım? Ondan ondan korkabilirim. altı level altı level. Kayseri mahsulü. Mantüsü. Yasuo da geldi. Aa, kanka. Kanka öldün kanka. Kanka geçmiş olsun kanka. <laughs> Oynarız lan. Oyunları kullan. Oğlum beşe üç. Aa. Biraz yaklaş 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 yaklaş. Ayrı düş. Enayilik yaptı baba. Hasarımın farkında mısın sen? Sen hasarımı... Sen de öldün ki. Minyonlara kaçamazsan öldün. Seni yaktım yaktım. Aha kaçırdı lan. Şeyini kaçırdı. Aha onu da aldık. Çembere aldık. Çembere çembere çembere. Aha stun yedi enayi. <laughs> Tam ucundan saniyeli orası öldü be. Neler oluyor ha? Nasılını satayım. Allah V'ye çok gidiyorlar. Nasıl öldüğünü görmedim acı. Şimdi altı level olduk. Q'yu maxlayalım. Dönelim sonra. Yoğumumuz bitti. Bak sen. Evet sen sen aşağıdan videoyu beğenmeyi unutma baba. Bak şu an çıkıyoruz. Evet ayakkabı olarak da abone alalım. Devam edelim. Şimdi sıra Sinsi Pençe'de. on beş bin like çok basit arkadaşlar. Bu arada montaj videoları gelecek. Bugün sıkıştığı için ama genelde her gün montajcı gelmeye çalışacak artık bundan sonra. Ve abone olmayı unutmayın. Kontrol et kanka olmadığını görüp çok şaşıracaksın duruma. Evet aha bottakilerin cana bak. Bot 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 bak bak şimdi. Bunun olayı tamam mı bu? Hop bu gitti tamam mı? Hop. Bak geldim. Hop abi çok iyi. Lanet olası şar. Gel Yasuo'm gel. Aha bir şey yakaladım. İki tane şey yakaladım. Yasuo yakalandı mı yok. Sen yakalandın mı yok. Senin mavini çalacağım. Ana bana bana bana. Bana üstüme geliyor bak. Bak beni korkutacak. Ben ne korkacağım lan senden. Gel merak et gel. Ha o kaçtı. Lulu burada, Lulu burada. Lulu Şimşek McQueen attı. Ulti atabilir, o yüzden flash atmıyorum. Tamam çok güzel oldu. Hiç sıkıntı yok. Sen ezi, sen neye geliyorsun Ezreal? Hadi adam geliyor, vursan azıcık. Ananı. Oğlum oha lan o. Kaç kişisiniz? Seju hasar etmiyor. Ha, onu sonra çözeceğiz. Hadi sonra oynayacağım Seju. Aha. Beni görüyor musun lan? <laughs> Ben de yanlış atladım, o da yanlış flash at. Ama benim buradan aa Seju bota gitmiş. Şşş, bana neyse satılıyor. Sakin olun oğlum, onlar korksun. Ben ne korkacağım? Oha baba baba gelişe bak. Lux'ın gelişe bak, nasıl satayım. Lux arkanda Seju var biliyorum. Ama o gelene kadar seni keserim. Bula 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 bula. Bula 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 denedim, şansımı denedim. Savaşmadan gitmedim en azından. Şimdi Sinsi Pençe'den bakalım. Yani zırh deşme aldık. Biraz daha fazla vuracağız Seju'ya. Baba hala devam ediyor fight ya. Kızlar geliyor. Yasuo da geliyor lan. Bak şimdi. üç iki. <laughs> Oo. Ulti attı lan bana. Ulti koydu bana. Oğlum öldürdüm öldürdüm. Ama az kalsın gidiyordum. Yetişiyorum arkadaşlar. Yetişiyorum. Anam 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 anam. Geldim bari Ezreal'ı çıkalım aradan. Dikkat dikkat. Baba burayı görüyorlar, pingleyeyim, sen onu kesersin bir ara inşallah. Bak ağır jungle farkı. Evet bir jungle farkı oldu ama ters oldu. Sen bak ne diyorlar. <laughs> O ne öyle? Seju. Neyse dokuz yüz vuruyor benim çarp. Ben aldım bunu. Helal. Sen seni kesebileceğimi mi sanıyorsun? Ana. Aa ne güzel kaçtım. Ben set geldi sandım göz ucuyla. Set. Ulti at. Oo. W atabilirdi. Bendeki bir şey yok. Kanka bunlar niye ölmüyor ya? <laughs> Bunlarda bir şey var ha.
Bak bak bak, bekliyorum şu an şey için, Veigar için. Yediler bait'i. Şuna lan, şunu önündekini tuttursana ha. Ana stun yemedi, stun yemedi. Ben stun yedi sandım. Ben stun yedi sandım. Ucunda durdu. Gecenin kıyısını da alıyoruz. Rakip dişli. Sıkıntı bir rakip. Bakalım ne olacak. Bu ne çıkmış lan? Baba topta kapışıyorlar bak. Arkadan geliyorum. İki tane hayvana doğru geliyorum kardeşlerim. Astım yoğumu oğlum, size size fırsat yok lan. Bak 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 hasarıma bak, hasarıma bak, hasarım uçtu. altı yüz elli gold aldık. Buna baba bir şey yapamayacağız ama olsun. Bir korkutayım attığım üstüne. Ormanına girdim. Yasuo çıkabilir karşıma. Hop burada mısın lan? Neredesin lan? Saklanıyor musun orada? Bak, atlarım üstüne. Aha kırmızısı var enayinin. Ama botta çok free kill'ler var. Biz burada neyle uğraşıyoruz ya? Ben tekrar bota gidiyorum. Bota gidince ikide iki alıyorum çünkü. Haydi bakalım. Bak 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 atlayayım şuradan. Bak ne yapıyorlar botta, ne yapıyorlar? Baba yoğumuya basmayalım. Gidince basacağım yoğumuya. Şurada pıttırcık vardır. Pıttırcıktan atladım. Vallahi hiç bekleyemeyeceğim. Görünmezliğim var. <gasps> Beni görüyorlar. Evet. Evet. Süper oldu bu. Süper oldu o hareket. Hemen görünmezliği bastım. Action'a devam. Ha, abi öldü, bu öldü, bu öldü zaten. Tüh, keşke Ezreal'a gitseydim benim hatam. Ne oldu balım ya, jungle farkı yazıyordun, oyunu bozsam mı falan diyordun. Kendin bir beş oldun. Sen neden bir beşsin? Yani oyun başı bana sallıyordu. Şu an düştüğü hale bak moruk adamın. Kanka niye önde değil biliyor musun? Çünkü gittiğim lane'den sadece kill alıyorum. Kule açmıyoruz ya da lane itmiyorum. Çünkü action for action. Onları yaparsam on beş dakikada oyun bitebilir, emin değilim. Çünkü ölüyorsun. Ödül olarak önde adamlar diyor. Ölüyorsun. bir beşsin. Vur. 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 Atladım vur. Kayseri mantısı. Kaçaman gurdulaman. Kaçaman kaçaman. Dın, hadi bu kili de sen al. Çok salmadım ama babam bitti şimdi, vade açtılar. Bak şimdi. Hele buraya bir gelin. Hele buraya. Oo çok güzel bir hamle. Bak bak bak. Siz flash atarsanız ben de atarım oğlum. Abi Zonya'na sokayım. Zonya'na sokayım. Zonya'na sokayım. Onu alsaydım bari. Şimdi gecenin kıyısını da bitirdi. Oo Lux flash attı. Sesini duydum. Sesini duydum. Lux flash attı. Evet. Geldin mi? Merak mı ettin? Sen merak mı ettin sen? Sen merak mı ettin? Oo, oo. Oo, seviyorum ya bu eskini. Arkadaşlar ölmeyelim ama. Rica ediyorum ölmeyelim ki bir şeyler yapabilelim. Ay hortum yedim. İyi ki atmadı bana. Sıkıntı yok. Süper süper süper. Devam. Gel lan buraya. üçte üç almışım. Seni mi salacağım? Tristan'a bizimle alakası yok şu an. Yarmaya devam ediyor oradan. Yarsın bakalım. Yar oğlum yar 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 yar. Ben geldim. Hiçbir şey yapamaz sana. Hiçbir şey. Bak korkuttum onu. Tamam yeter onu. Evet Ezreal'cım. Tüh totem olmasaydı iyiydi. Totem var. Gam yok. Ah be. Ulan ultim geliyor. Ananı arabadan araya sıkıştık. Tamam hiç sıkıntı yok. Şunu şöyle görünmezken ulti atamasın bize. Bize atmadı. Öldürün onu. Hayır. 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 Hayır.
Abi birini alsam ötekileri de çatır çutur keseceğim lan. Kim attı o bitkinliği bana? Ulan Ezreal. <sighs> Çok çaresiz kaldım. Dın kafayı yedi bu da. Tryhard mod on açıyoruz. Aa benim kurt bitmemiş daha. Kurt bitsin o zaman göstereceğim size. Şimdi ava çıkabilir miyiz? Bence çıkabiliriz. Bir adam gördüm. Aynen. Şöyle iki adam hatta. İki adam yapar. Bir adam bir adam daha. Senin Q yoktur inşallah. Yoktur yoktur. Yoktur yoktur. Eskilim de geldi. Güzel. Haydi artık kurt bit. Kurt bitti. Güzel. Bizim takım ölmezse iyidir. Dikkat edin oraya. Tristana bottan kule aldı. Ölecek mi lan? Ölüyor mu? Yo, nereden aldınız? Aha midde kapışma var. Babacığım geliyorum. Allah'ım çok güzel sahne, çok güzel. Yetişmem lazım. Yoğumuyu bastım. Abi ölüyorlar abi. Abi kötü oluyor bu ya. Kötü oldu bu ya. Baba alır kaçarım. Onda rahattım. Sıkıntı yok. Nereye kaçarsın? Alır nereye kaçarsın? Dur. Dur yavrum benim dur. Öyle bir şey yok. Senin flash'ın da yok. Hem bir dur bebeğim. Dur artık dur gelme. Ee, melek şart bize şu an çok acil bir şekilde. Arkada Garen var, atlayamıyorum. Evet. Yasuo da orada. Evet. Takım döküldü. Bak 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 şeye bak, Lux'a bak. Lux yakalandın. Yakalandın. Sen ne coşuyorsun? Sen neye coşuyorsun? Niye? Niye coşuyorsun? Niye niye? Ya vursanıza beyler, adamlar içimde gezdiriyor. Üç kişisiniz lan, ölmedi hala. Yarım saat görünmez kaldım orada ben. Onu alın bari. Heh, süpersin be. Veigar kassın acı. Şimdi bunu da aldık mı son noktayı koyuyoruz. İki tane ölümsüzlüğümüz var böyle. Bir de hasarımız var. Benim on altı olup şu W'yi açmam lazım. Şu tankları yavaşlata yavaşlata ben oynarım geri kalan üçüyle. Abicim ne oluyor? Tristana ne deniyorsun? Ölme lan. Ölme. Ölmedi lan. Kanka sen öldün sanki. Ay bitkinliğine sokayım seni şimdi bak. Bir görünmezim diye. Ananı. Sinirlendim ya. Bak boşa sinirlendim şimdi ya. Aha. Hop. Hop. Dur. Dur. Sıkıntı yok. İyinin kötüsü. Kötünün iyisi Seju. Seju çok sıkıntı. Seju sıkıntı. Tank çıkıyor adam. Beyler bu dağları verirsek karşı takıma harbi diyorum içimizden geçecekler. O dağları almamız lazım. Dört tane daha ejderi çıkacak peş peşe. Geldim Garen'e. Girin oğlum. Girin oğlum Garen'e. Girin, beni kesebilir mi? Benim içimden geçebilir. Takım lazım. Takım nerede? Takım nerede? Tamam. Hayzon yana sıçayım. üç, iki, bir. Şu ölsün. Şu ölsün. Şuna buna hasar yetmiyor lan. Hasar yetmiyor. Veigar bu sende bebeğim. Vur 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 vur. Vur ulan vur. Lan Q'yu nasıl kaçırdın ona? Abi ee, dön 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 dön. Daha ejderine, daha ejderine. Koşun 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 koşun. İki kişi öyle hazır. Ben item bitirdim. İtem bitirdim. Hemen geliyorum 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 geliyorum. Onu vermememiz lazım. Alo totem motem bir şey yok mu? Geldim. Geldim geldim. Sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok.
Aldım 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 aldım. Yok ettim yok ettim yok ettim. Yok. Ulti basıyor bana. Ulti koydu bana. Ulti koydu bana. Ölü lan. Ana o kadar garantiydi ki o adam. Al bari lan ha, içimde kalmasın be. Ölmüyorlar ha. Katliam verdik karşı. Hadi lan. Neyse ejderi aldık ya. Şu adam nasıl seriye bağlıyor acı ya. Aha bak da kaçtı yere bak. Heh, tut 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 bebeğim, süpersin. Bu kadar acı, şunu bir yok edelim, çıkaralım aradan. Sen zaten kolaysın. Çabuk öldürün, çabuk öldürün. Çabuk gitsin, çabuk gitsin, çabuk gitsin. Arkası geliyor, arkası geliyor. Tamam. altı yüz gold veriyor adamlar. Baron gidiyor, kesin kesin baron gidiyor. Vallahi kesin baron gidiyor. Vallahi baron gitti bak. üç kişi botta olunca. Şöyle atlasak. Şöyle birilerini tut. Yok. Of. Seni unutmaya ömrüm yeter mi? İyi, Veigar fena vurmuyor. Görünmezliğe girdik, sıkıntı yok. Şimdi oynamam lazım şu görünmezlik varken. Oynayacağım oğlum, seninle oynayacağım, dur. Bak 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 bak. Ezreal ne yapıyor? Aşağıya yöneldi sanki. Buraya bir geldi. Te Anana abi tek gezmiyor ki adam. Gelin la, gelin la. Gelin la, onlar tek gezmiyorsa biz de tek gez. Sen hayırdır üstüme E M atıyorsun. Sen E atacak kadar. Oğlum beni şey yapmayın lan o kadar. Yok ederim ha. Şimdi W'yu de güçlendirdim. Şimdi naneyi yediniz mi yemediniz mi? Tut onu Veigar. Adamsın Veigar. Sen öldün kardeş. Çık bakayım. Öldün çık. Baron'un siç oldu. Süper oldu bu. Artı meleğim hala duruyor. Ananı, sen nereden gel? Bak gördün mü? Tamam, bu saatten sonra bunlar hikaye baba. Artı bunları şey yapacağız. Çok kolay oynayabileceğim bu çocuklarla bizim takıma. Yem edeceğim, yem edeceğim, yem edeceğim. Oğlum siz yem. Bu şekilde, bu şekilde. Ya sonradan video selamünaleyküm geldi. Aleykümselam kardeşim. Buraya saklanalım. Bir şeyler dönecek burada. Bir şeyler dönecek. Şöyle yapalım. Tamam. Görünmezliğimiz var. Ha, dur dur dur. Sen çok yürek yiyorsun ha. Vallahi sen abi. Abi şaka mı abi? Atsam ona patlasa e, ölse kaçsam. Ay anasını ya. Bu nasıl bir şans beyler ya. Abi olamaz böyle bir şey. Arkadaşlar bir şey yapın, bir şey yapın, bir şey yapın, bir şey yapın oraya. Oraya bir şey yapın, bir şey yapın. Süpersiniz. Kötünün iyisi oldu şu an. Atma, çekme o adamı. Ulan ayrı hedeften atlayacaktım kafasına. Süpersiniz. Vurun ulan. Vurun ulan. Vursana Veigar, vur. Vur. Ha? Bak şuradaki pozisyon dünyanın böyle bir şey görmedim ya. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ejder var, ejder yaptı harekete bak ya. Şunu kesin, şunu kesin, onu kesin, onu kesin. Kes onu, kes. Kes, kes. Abi ne yapıyorsun abi? Ama iki tane mıncırık var şu an orada ya. Gördüğüm kadarıyla.
Dur dur dur. Dur orada dur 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 dur. Dur dur dur. Tamam, kaçacak yerin kalmadı. Kaçacak yerin kalmadı. Şey de şeyi kesti. İki tane kırılgan. Ay olmadı bu. Olmadı bu. Tamam, kaçtık kaçtık. <gasps> Kaçtık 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 kaçtık. Sıkıntı yok. Yavaşlatmam var. Abi kafayı yiyeceğim. Baba şeyi sattım, meleği sattım, karabalta aldım. Hem can gelsin hem zırh delme, zırh azaltma. Abi Tristan'ın itemlere bak. Tris zırh delme deşme Allah'ın. Vurmuyor, bir bir vuruyor adamlara. Baron çıkıyor, baron çıkıyor. Koşun koşun. Bak Garen alttayken, şeyde yukarıdayken deneyebiliriz. Baba saklan buraya. Saklandık buraya. Sen ne yapıyorsun? Sen gel buraya gel. Gel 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 gel. Tamam, hiç sıkıntı yok. Ben böyle kaçtım. Bak her şeylerini aldım adamların. Tamam, on numara oldu burası. Hiçbir şeyleri yok. Şeyin de zonyası yok. Lux'ın da yok. Abi set baron var. Botta ne işin var? Işınlanın da yok. Be a**uydumun çocuğu şimdi senin. Vurun lan, vurun arkadaşlar. Vurun arkadaşlar. Süper. Süper, bu da süper. Vay arkadaş, ben anlamıyorum ya. Vallahi billahi anlamıyorum ya. Görünmez ol, görünmez ol çar, görünmez ol çar. Hah. Bu nedir ya? Bu ne lan? Sen beni nasıl gördün atıyorsun diyecektim. Az kalsın ölüyordum. Bu nedir ya? Baron, baron koşun. Set şimdi senin. Neyse, çalabilecek şu an kimse yok. Oh, baronumuzu aldık acı, hayırlı uğurlu olsun. Ormandan oynayak. Tarayıcı yok. Öyle pusu kurarak bir şey yapabiliriz ya. Gel Lux buraya. Gel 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 gel. O ay yananız on yana şimdi. Heh, öldü o, öldü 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 öldürseniz oğlum adamı. Tamam, çık çık çık. Veigar çok coşma, çok coşma Veigar. Tamam, bir tane aldık, bir tane aldık. Şimdi mide gelin. Set toptan itiyor zaten. Tamam, sen burayı set. Vur lan burayı, bir işe yara. Tamam tamam tamam, süper. Hiç sıkıntı yok. Gelseniz oğlum, takım nerede takım? Tamam, set itsin orayı, itemiyor da set. Orayı da itemiyor. Bir şey yapmamız lazım. Vurun minyonlar, vurun. Vurun minyonlar, attığın neye yapam. Of süper. Ananı ne? O nasıl hasar? O nasıl hasar ulan? Şunu alaydık bari lan. Aldık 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 aldık. Süper oldu bu. Set toptan devam etsin itmeye. Süper. Süper gidiyoruz şu an. Kuleye vurun. Aynen böyle. Aynen böyle. Şimdi inhibitöre vurun. Vurun arkadaşlar. Tamam, süper süper. Dön şimdi topa dön. Dön topa dön. Dön topa dön topa. Geldik baba, buradayız. Bunu da eritiyoruz. Böyle uzaktan uzaktan bana atmasın diye bir şey. Tamam. Baba onu da yok ettik. Süper. Böyle ya böyle. Ha? Sen ne yapıyorsun kardeş? Senin zonyan da yoktur. Sen bir git bakayım aradan. Devam arkadaşlar. Video hani çıkmıyor diye yazıyor. Video çıktı yazıyor. <laughs> Şimdi buraya beyler. Aynen koordineli bir şekilde.
Hop. Tamam, bu da gitti. Olay budur moruk ya. Bir baronu nasıl efektif kullandı? Ormanda kalacaktık. Çıkarken şu an benim sesimi diyorsan bak çok rica ediyorum. Bir like bile çok önemli. Lütfen like atmayı unutma. Aşağıdan da abone olup zil açabilirsin. Sağdan da dünkü videoya gidebilirsin. Öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.